Tamam, tamam. Şu an H F B ekibimiz çıkıyor. Özgür ve Melih. Özgür Melih. Personelimiz. Tamam, bir de yüz on iki ekibimiz H F hareket ediyor. Anlaşıldı. Tamam, biz aciz girişlerini yapıyoruz.
Kızılay temsilcimiz istatistik masasına gelebilir mi? Furkan Bey.
Tokat merkezli yedi nokta şiddetinde bir deprem oldu saat on sıfır altı itibariyle. İlimizde de hissedildi. Biz de Afet Koordinasyon Kurulu olarak ve çalışma grupları olarak toplanmış bulunuyoruz. Önemli. Muhtarlarımızdan gelecek bilgiler önemli. yüz on iki yine onlara gelen ihbarlar önemli.
Şimdi biz koordinasyon kurulu üyelerimize ve tam çalışma gruplarımıza, A İ D E S gruplarımıza, arama kurtarma ekiplerimize ve bütün e, afet döngüsü içerisindeki çalışma grubu personelimize kısa mesaj attık. WhatsApp gruplarından da bildirdik Sayın Valimiz bunu bize düştükten sonra. Arkadaşlarımız gelmeye başladılar. Yarım saat içerisinde herkes buradaydı. Ee, şimdi e, on altı ilçemizde ve e, il merkezimizde Sayın Valim şu anda alan taramaları yapıyor bütün köyler.
Birlikte muhtarlarımız ve jandarmamızla birlikte işbirliği halinde saha taramasını yapıp bize de hemen gruptan bilgi versinler. Onun dışında jandarmamızdan gelen bir şey var mı?
Zaten ayrı bir ekibimizde arka tarafta arkadaşlar birebir irtibatlılar. Direkt sahadan buraya da iletişim e, söz konusu. Herhangi bir şey tespit ettikleri zaman hem buradaki arkadaşlara iletiyorlar hem de e, mülki amirlere de bunu iletiyorlar. Şu ana kadar iletilen herhangi bir husus yok Sayın Valim. Bunlar var.
Tamam. Taramayı, taramayı bitirelim. Tekrar görüşelim. Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Müdürüm.